Şimdi mi gidiyoruz lan?
Evet, Eğridere'ye bağlı Almalı köyüne geldik. Babam burada doğmuş.
Ama görmem ben bayağı oldu mu geleli?
Şimdi burayı çekeceğiz. Güzel bir köy. Çok doğal.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Birazdan daha güzel
Hoş geldiniz bak.
Ne yapıyorsun amca, iyi misin?
göstereceğim size köyü.
İyi sormalı.
Nasılsın amca? İyi misin?
Aa, çocuklar çabuk çocuk maşallah. Ne yapıyorsunuz beyim siz?
İyi öteveri be.
Sağ olun.
Siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz burada.
İyiyiz biz de. Gelinler de geldi mi?
Gelmedi, çocuklar geldi.
Ha. Hayda. İyisiniz hepiniz.
İyiyiz. Hepimiz Bursa'da çalışıyoruz.
Sağ olun efendim.
İş güç. Bildiğin gibi.
Hayda.
Güzel bir sessizlik var burada. Sadece doğanın sesleri, kuş sesleri. Çok güzel bir yer.
Bayağı
Yukarıda bir tane de otel vardı. Neydi abi o otelin ismi, hatırlıyor musun?
garip bir ismi vardı da.
Buraya yapacağım Onur ben şeyi.
Köpek dikeni diyorlardı değil mi bunlar?
Bak şu araya şey yapacağım.
Kuşburnu değil mi?
Kuşburnu. Nereye yapacaktın baba?
Şu elektrik direğinin dibine şu kısma şey.
Ev mi yapacağım oraya?
Ev yapacağım. Güzel bir şey yaptırayım diyor.
Yaptır tabii ya. Manzara güzel burada. Doğal bir yaşam var.
Şaban da buraya yapacakmış da ot yığdırmamış amcam.
Bir sürü kuşburnu var ya her yerde.
Şaban işte şey ya, akşam konuştuk. O yer oradan buraya kadar geliyor.
Oradan tepeden manzara güzel. O dediğin yerden, gösterdiğin yerden. Çok değişik bir ağaç var.
Ya da ağacı sarmış bu şey.
Şöyle. Valla sarmaşık mı nedir anlamadım. Şöyle yeşil yeşil tomurcuklar var. Burada evler de çok eski Osmanlı zamanından kalma. Bazıları taş şeklinde çatı yapmışlar. Aslında biz Almalı'yı çektik. 2018'e geldik. Burada güzel bir çekim yaptık. İnsanlarla konuştuk. Köyden birçok kişi anlattı Almalı hakkında, geçmiş hakkında bilgiler verdi. Yükseldikçe manzara da güzelleşiyor bu arada. Onu ne yazık ki yayınlayamadım çünkü pek vakit olmadı. Vakit olursa belgesel tadında bir video yayınlayacağım bununla ilgili.
İyi, sizden nasıl? Nasıl yaramazlık ya? Hoş geldiniz. İyi, sizler nasılsınız?
Sabit abi nasılsın?
Eyvallah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi, sizler nasılsınız?
İyi öteberi sağ olasın.
Gelin bakalım.
Eyvallah.
Ya şey, aynı evde mi?
Haydi evde.
Evde annem orada kaldı onunla.
Ha, iyi. İyi. Ne yapıyorsunuz?
Çok güzel.
Ne ediyorsunuz bakalım?
Nasılsın? Ne var ne yok?
İyisiniz.
İyi vallahi şükür.
Yok bir yaramazlık be ya. Burada vakit geçiriyoruz. Ne yapalım?
Nasıl vakit geçiriyorsun burada?
Korona morona var.
Nasıl geçiyor?
Vakit çok güzel.
Korona yoktur burada.
Çok güzel. Yok yok.
Yok burada.
Güzel.
Korona morona yok. Korona öldü o.
Hiç çıkmadı değil mi burada?
Mudanya'da kaldı.
Tamam o zaman iyi.
<laughs> Mudanya'da kaldı.
<laughs> Maskeler de kolda kalsın o zaman.
Tamam canım benim. Hadi bakalım görüşürüz.
Gerçekten burada insanlarda pek bir şey yok gibi Onur.
İnşallah öyledir abi.
Köylerde.
Birden hortumla hastaneye kaldırılmak istemiyorum.
İnşallah öyledir. Bilmiyoruz tabii de olabilir. Vallahi hortumla soluk almak da var.
Kartal kayalar var. Onlara çıktım tepeye.
Tabii.
Ha ya.
Ama bu doğallıkta korona yaşamaz herhalde.
En
Anca bu zamana
Ölür.
azından oksijen bol.
bu kadar.
Ciğerler için iyi.
İyi ben.
Posta mı orası?
Posta tabii, posta binası.
Aktif mi acaba?
Yok. Aktif olan tek şey magazinde içenler.
<laughs> Camisi var. Bir tane cami var yıllardır. Cami yukarıda. Burası posta. Tarih gibi burası ya.
Tarih gibi.
Tarih gibi. Bir sürü şey var. Köpek de güzelmiş bak bu.
Bir sene önce nasıl?
Hey Lensky. Come here baby. Lensky. Kaçıyor ya.
Korkmuş hayvan.
Korkmuş. Korka korka gidiyor. Buna ayı mı saldırdı?
Ne yaptılar?
Kurt mu saldırdı acaba? <laughs> Korkuyor biraz.
Küçük bir köpek.
Ha, güzelmiş ama.
Güzel. Milo gibi.
Hı hı. Ha, zaten bir sürü alan var. Ne işaretliyorsun?
Senden başka da yok zaten.
Yok.
Bir ayı çıksa götündeki kuyruğu alacak.
Yani. Bak güzel bir oturuş yaptı. Sıçıyor galiba.
Sıçıyor galiba. Sıçıyor mu, ıkınıyor mu, ne bok yedi de belli.
Yok. İşaretleme yapıyor bu. Buraları benim diyor.
Vallahi bir tekmede uçurum aşağı. Aa, büyük köpek gelmiş aşağı.
Ha, o onu gözlüyormuş. Bazı şeyler iyice yıkılmış ya. Evlere baksana. Çatı matı gitmiş.
Onlar daha onu kaç senelik diyordu babam? 150 senelik mi ne diyordu o binaları, taş evleri?
150 sene.
Zaten kiremitler şunlar. İşte
Şunlar daha çok. Az önce çıkarken çektim.
taştan kiremitli olanlar bak şunlar.
Taş.
Bu da öyledir de bunun belki değişmiştir kiremitleri.
Şu da öyle. Sonradan herhalde restorasyon yaptı o.
Buzu sordun mu baba?
Sordum, burada yok.
Nasıl bir ülke ya? Bu kimse de buz yok.
Ha, burada öyledir oğlum. Burada onlar öyle bir şey.
Burada vallahi kendine iyi bakacaksın anlaşılan.
Tabii başka bir şey yok.
Öbür türlü çok sakat yani durum.
Şimdi bu aralar değişmiş yok. Bu ara bizim şey Kumasra'ydı. Muhtarlık da bizim bu ara. Babam burada şey yapıyordu, görev yapıyordu.
Bu mu?
Dede.
Hmm.
Bu muhtarlıkta görev yapıyordu zamanla.
Şey edelim ha. Bir şeyler söyleyeyim.
Ne söyleyeceğim amcam oğlum?
Aa, hiçbir şey gerekmez Sabit abi.
Gerekmez ya.
Ya kahvemi içeceğiniz yani bir şeyler, acı kahve mi?
Masa, hayır be, kahve içmeyeceğiz ya. Şimdi sana masraf mı yaptıracağız?
Bir tane bira söyleyeyim beyefendi.
Masraf ha. Sen bilirsin, ona karışmıyorum ben.
<laughs>
Çünkü ben de biraz ondan yanayım da.
Ha, ona karışmıyorum. Ama araba sür, bir tane bir şey yapmaz herhalde abi.
Araba sürecek var ya burada, yok mu sen kullan?
Ha.
Süreriz ya gerekirse.
Sürüyor. Hepimiz sürüyoruz.
Sürüyor. Al al sen al.
Uçak getir, uçak süreyim.
Al sen al.
Tabii ya, gerekirse uçak süreceğiz, böyle bir şey.
<laughs>
Al al sen al. Al.
Ali Paşalar böyledir yani.
Öyledir evet. <laughs>
Ali Paşalar böyledir, böyle.
Otelde vardır yukarıda.
Organik.
Neyse o Şeye dönünce artık vardır evde inşallah bizim dolapta.
Kuşburnu. Hamak var.
Oturma kadar sandalye
Olmasa da yaparız hani.
Asıl olay burada. Şu manzaraya bakın. Acayip bir manzara var. Ohoho. Müthiş bir manzara. Önü sırf yeşillik. Doğayla iç içe.
Beni burada çekmen lazım.
Vallahi abi süper ha manzara.
Beni burada çekmen lazım.
Burada da çekmeyin be bu sefer.
Boşa gitmesin, tam bak karanlık oluyor.
Yok.
Çabuk ol.
<laughs> Tamam, çekiyorum şimdi. Bunlar neymiş? Kurutulmuş meyve mi? Elma galiba abi.
Bu mu?
Kurutulmuş.
Ben patates çipsi gibi gördüm. Elma.
Elma elma.
Demek ki.
Şunlar ne? Kabak mı?
O kabaklara bak, içinde var.
Var mı?
Bak.
Var hakikaten. Acayip ha.
Ceviz var. Bak cevizi çek, çok dökülüyor yere artık. Şurada şeftali var. Bir sürü şeftali olmak üzere.
Ceviz var.
Onları çekebilirsin.
Şeftali var. Her şey var. Soğuk da var.
Her şey var.
Serinlemeye başlamış hava artık.
Çok serinledi.
Burada ne var ya? Fasulye mi? Fasulye.
Doğal hayat.
Tam doğal hayat. Hayat güzel burada. Ver çekeyim abi.
Ruşen abi pozu vereyim.
Tabii Ruşen abiye selam olsun bu arada.
Televizyon seyretmiyorum ben.
Ha, biz de çok fazla izlemiyoruz televizyon.
Ben de öyle bir şey değil. Niye hiç izlemiyorum ben?
Hep felaket haberi zaten.
Sinema, o dizilere bakıyor.
Türk televizyonlarına bakarsan
Yengen dizilere falan bakıyor da ben hikayeyi.
işte.
Çok antika bir şey bu ya.
Hançer.
Hançer.
Hançer dolu be ya. Etraf buraya baksana. Bu da hançer, bu da hançer.
Oho. Koleksiyon mu yaptın Sabit abi?
Orada da var. Bu sinek şeyi ayrı konu. Bu ne?
Oo.
Hançer dolu etraf ama şimdi bu <laughs> oğlandan.
Nereden geliyor bu merak? Hançer merakı. <laughs> Ha.
Burası Ali Paşaların şeyi olduğu için Ali Paşaların desene be, Ali Paşaların adım şeyi burası.
Oğlandan geliyor. Oğlan Erdinç'ten geliyor. Ali Paşalardan geliyor. Ha, aferin.
Ya Ali Paşalardan geliyor.
Ya.
Gençlik fotoğrafı herhalde Sabit abi.
Evet.
Vay be.
Aynı yerine ben.
Çok değişiyor insan desene.
Değişmez mi? Rusya'dan bu.
Hı?
Rusya, Rusya.
Rusya'da mı? Moskova'da mı?
Ha.
Moskova'da yaptırdım.
Moskova'da.